Arkadaşlar iyi günler. Bu videomuzda sizlere özel sevdiğim bir hocamın sürücü kursuna yapacağım gördüğünüz bu amblemi sizlerle de paylaşacağım. Gördüğünüz gibi etrafında bir yuvarlağı var ve isim ve ortasında da amblemi var. Yani görünüşte zor görünebilir ama yapımı güzel, zevkli ve kolay bir eser arkadaşlar. Öncelikle beyaz deri üzerine ahşabımızı ben yerleştirdim. Daha sonra gördüğünüz şu fotokopi, ben bunu yazılımcımdan çıktı alıyorum. 4 parça ve birleştiriyorum. Birleştirdim ve arkasını bantladım. Koli bantı yaptım. Çünkü altında deri veya kumaş olsun fark etmez. Hızla bunu çıkarttığımda kağıtların, çivilerin dibine kalmamasını ve çok uğraşmamak için arkadaşlar arkasına mutlaka koli bantı yapıyoruz. Daha sonra çivi çakım işlemine geçtim. Şu ülkem yazısı hariç arkadaşlar bu kırmızı olduğu için bunu gümüş çiviyle çakacağım. Diğerlerinin hepsi siyah. Siyah olduğu için arkadaşlar siyah telle yapacağım için veya siyah ipli telle yapacağım için siyah çivi kullanıyorum. Ve ben genelde topbaş çivi kullanıyorum. Görselliği daha hoş. Bunu bazıları arkadaşlar sarımı zor olduğu için, bana göre zor da değil sarımı. Ben topbaş kullanıyorum ve size de topbaş çivi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çivi şöyle ileriye koyayım. Çivi çakımındaki amacımız neydi arkadaşlar? Aparatımızı en fazla kullanabilmek. Şöyle izah edeyim. Öncelikle şu daireyi komple yaparsanız arkadaşlar içe doğru geldiğinizde belli bir kısımda tıkanacaksınız ve aparatta çakamayacaksınız. Karga burunla çakmanız icap edecek. Dolayısıyla önce dıştan çaktım, geldim. Komple yapmıyorum. Daha sonra içten geldim. Şuraya kadar geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra yazı kısmından başlıyorum. Yazıları tamamlıyorum. Sonra ortadaki amblemi komple yapıyorum. Bakın şu kısmı yapmıyorum. Ortadaki amblemi komple çivi çakıyorum. Daha sonra zaten şu yazıları yazmıştım. Bakın şu daireye geldim. Yazıları şuraya kadar çiviyi çaktım. Bu gümüş olacak. Siyah, onları karıştırmayın. Eğer şey yapıyorsanız üst kısımlara da yazabilirsiniz. Unutmamak için arkadaşlar. Şöyle gümüş çivi.
Gümüş çivi. Şuna da siyah çivi gibi. Ama tabii bu işi yaparken, yazarken de yazının alta geçmemesine dikkat edin. Bakın yarıya kadar geldim. Ya da yarıdan biraz daha fazla yapabilirsiniz. Daha sonra içteki yazıları çaktım. Ortadaki amblemi komple yapıyorum. Sağdan başlamak veya şu kısımdan, şu kısımdan başlayarak, bakın şu kısım zaten şurada çivi olacağı için şöyle içe doğru geliyorum. Bu amblemi de komple çaktıktan sonra şu yazıyı çakıyorum. Daha sonra bu yaptığımın önce dış sonra iç diye. Daha sonra önce iç. Zaten şuraya kadar geleceğim bu çiviyi ben. Önce iç, sonra dışı çakmak suretiyle eserimin çivi çakımını tamamlıyorum. Arkadaşlar siyah çivinin bir özelliği vardır. Paslanmaması için hafif yağlı bir şekilde üretilip gönderilir arkadaşlar. Onun için çivi çakımı diğer çivilere göre biraz daha özen ister. Çünkü yağlı olduğu için arkadaşlar yan vurduğunuzda çivinizi genelde eğebilirsiniz, yamultabilirsiniz. Onun için mümkün olduğu kadar dik çakmaya özen gösterin. Göz ucuyla da bakıyorum arkadaşlar. Yamuk çivim varsa, dik olmayan çivim varsa düzeltiyorum ve diğer kısma geçiyorum. Aman bu çok önemli arkadaşlar. Birinci önceliğimiz deseni güzel yerleştirdikten sonra, zemin rengini güzel seçtikten sonraki önceliğimiz çivilerin düzgün çakımı. Aşama aşama bütün kısımlar çok önemli arkadaşlar. Birinin düzgün olmaması eserinizi kötü gösterir. Değerini azaltır. Sanatsal değerini azaltır diyebilirim. En son kısımda bildiğiniz gibi tel sarımı, alt sargı olsun, üst sargı olsun, titiz bir şekilde, düzgün ve doğru bir şekilde tekniği uygulamanız gerekir arkadaşlar. Her şeyi dört dörtlük yaptınız, teli düzgün sarmasanız, düzgün teknikle, doğru teknikle sarmasanız arkadaşlar, yine eserinizin sanatsal değeri olmaz. Görselliği bozuk olur. Belki bilmeyen bir kişi eseri güzel zannedebilir ama işin inceliğini bilen, teknikleri bilen arkadaşlar eserin kaliteli, düzgün olmadığını anlar. Onun için arkadaşlar dediğim gibi her aşaması, zeminin renginin seçilmesi, tellerin renginin seçilmesi, kumaşınızın kalitesi, derinizin, bu deri mesela döşemelik deri dediğimiz iç kısmında da astar olan deri. İnce, likralı, çivi çakıldığı zaman sünen, içi orta kısmı açan ne kumaş ne deri kullanmayın arkadaşlar. Kumaşlarınızda aynı şekilde likralı, ince, esneyen kumaşlardan, ince kumaşlardan seçmeyin. Tay tüyü dediğimiz kumaşlar var. Kadife kullanabilirsiniz. Döşemelik dediğimiz kumaşlar kullanabilirsiniz. Buradaki tercihler sizin sanatsal dehanızı gösteren, basit gibi görünen ama çok ince kısımlardır. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Biraz şu çivi biraz daha geçtikten sonra bu kısmın çakımı tamamlanacak. Kağıdımız, çivimiz yağlı olduğu için arkadaşlar bahsetmiştim, siyah çivi. Alttaki kağıda bulaşmasın diye veya kumaşa, deriye bulaşmasın diye arkadaşlar üzerine ekstradan bir kağıt koydum ve peçete, kağıt havlu da koyabilirsiniz. Dediğim gibi çivi hafif yağlı olduğu için arkadaşlar çakarken dikkat edin, kaydırıp elinize de zarar verebilirsiniz. Parmaklarınızı ezebilirsiniz. Özellikle dikkatinizi dağıtmayın çivi çakarken arkadaşlar. En ufak bir dikkatsizlik parmağınızın zedelenmesine, ezilmesine yol açabilir. Eseri de çivi çakarken durumuma göre yönünü değiştiriyorum arkadaşlar.
Bazen çivilerin ucu arkadaşlar fabrikasyon bozuk geliyor. Baş kısımları bozuk geliyor. Bozuk kısımları bakın gördüğünüz gibi ufak bir dikkatsizlik. Ne kadar tecrübeli olursanız olun elinize zarar veriyor arkadaşlar. Dikkat etmezseniz. Ben de olduğu gibi biraz önce gördünüz. Aman dikkat. Bir de benim çivi çekicim 350 gramlık. Bakın şu çividen biraz daha geçtim. Daha sonra niye? Bu kısımları bitirdikten sonra şuradan geleceğim. Önce içi sonra dışı çakacağım arkadaşlar. Şu anda siyah çiviyle işim bitti. Şu ülkemi gri çiviyle yazacağım için siyah çivimi bıraktım arkadaşlar. Şuradan gümüş çivimden alıyorum. Bunun altına bir şey koymanıza gerek yok. Zaten kendi kuru hali arkadaşlar. Evet, şimdi yazıları da arkadaşlar amblem nasılsa o şekil muhafaza etmeye dikkat edin. Bunun da şu kısım aynı şuradaki dairede olduğu gibi şu kısma kadar geleceğim. İçini çakıp sonra dış kısmını çakacağım arkadaşlar.
Başlangıç kısımlarda, başlangıç seviyelerde çivi çakacağınız yerleri renkli kalemle çizebilirsiniz. Bakın şunu biraz daha sağdakini aşağı doğru geleceğim. Bakın şunu hesaplıyorum. Böyle rahat gelebilecek şekilde. Sonra içteki çivi çakıyorum. Evet, şimdi en uç kısmından aldım. Önce iç kısım. Evet, aparatta rahat şekilde sığıyor ve bakıyorum çizgi üzerine geldiği için aparatımla çakıyorum. Karga buruna gerek duymadım. Şimdi baş kısımdan dış kısmını çakacağım arkadaşlar. Şu an çalıştığım kumaşım diyorum arkadaşlar. Ahşabım 18'lik kalın bir MDF kullanıyorum. Standart olarak 12'de kullanabilirsiniz. 18'de bir sıkıntı yok. Sadece 12'lik MDF'ye göre biraz daha ağır. Çivi çakımında diğer MDF'den hiçbir farkı yok. Aparatın sığmadığı yeri de arkadaşlar garga burunla çakıyorum ve düzeltiyorum. L, K, E, M'yi çakıp daha sonra kursu yazısını siyah çivi çakıyorum ve orta amblemi arkadaşlar.
Şu an K harfini çakıyoruz arkadaşlar. Bitim başlangıç ve bitim noktalarına muhakkak öncelikle çivi çakın arkadaşlar. Buradan başlayarak çakmayın. Yoksa bitim noktasını kaçırıyoruz. Ya ilerisine gidiyor veya gerisinde kalıyor. Ona dikkat edin. Aralarında aparatla çakıyorum. İlla ben buradan çakıp aparat kullanmamak için, karga burun kullanmamak için aparata çakacağım diyorsanız sonuna kadar siz bilirsiniz. Ama son kısmı denk getirmeniz lazım. Bir de özellikle arkadaşlar düz saracağınız bu harflerde şu kısımları 4 tanesi zor sığıyor. Ben onun için şöyle yan çakıyorum ki 4 tane sığsın diye. Buradaki amaç ne arkadaşlar? Burada 3 tane aralıklı yaparsanız düz sarım yaptığınızda telle dolgun gösteremiyorsunuz. Tam kapatamıyorsunuz. Onun için şu kısımların köşe kısmı, bakın L'de olduğu gibi arkadaşlar. Baş kısımlarına 2 tane çivi çaktım. Ortaya 2 tane çivi daha çaktım. 4 çivi arkadaşlar. Yani normal aparata çaktığım aralıklardan biraz daha arası dar. Sebebi de dediğim gibi bakın şuralarda 3 tane olsaydı çivi şurada bir çivi eksik olsaydı düz sardığımda arkadaşlar telle kapatmam çok zor olacak. Normalde 3 sarımla kapatacağım yeri 10 sarımla bile zor kapatılıyor. Onun için bakın şu kısımları ekstradan çivi çekiyorum. Mesela şurada olduğu gibi bakın bir çaktım. İster şu köşeye çakın gelin ama ben şöyle yan yaptığım için arkadaşlar oraya çakarsam yan yapamam. Aparatla çakmam, karga burunla çakmam icap eder. Onun için bak yan çakıyorum. Bununla da çizgi üzerinde çakmaya dikkat edin arkadaşlar. Bak dördüncüyü de çaktım. Yamuk olan çivimi düzeltiyorum. Daha sonra bakın K'nin, hatta şuradan başlayalım. Şu çizgisini yapacağım alttaki.
Aparatla karga burnu çakarken arkadaşlar önce çivinin boyun kısmından tutuyoruz. Sabitledikten sonra çivi dip kısmından tutup destek veriyoruz alt kısımdan. Arkadaşlar gümüş çivilerimizi gördüğünüz gibi çaktık. Sürücü kursu yazısı ülkem yazısına göre biraz daha küçük olduğu için şu köşeleri belirtmiştim ya arkadaşlar. Şuraları bunu da 3 tane yaptığım zaman tel sarığımda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Geldim aynı şekilde bakın şu kısma kadar geliyorum. Daha sonra iç kısmı çakacağım. Yani aparatın şu şekil kurtardığı yere kadar dıştan çakıyorum. Evet, şimdi dış kısım tamam, iç kısım. Dediğim şu arkadaşlar, bakın şuraya ikinciyi çakıyorum. Orta yere, üçüncüyü de buraya zaten 4 tane çivi sığmaz. Harfleri yaparken kalınlıklarına dikkat edin. Birisi kalın, birisi ince olmasın arkadaşlar. Hepsini standart aynı değişiklikle yapmaya çalışın. Yanlışlıkla kalın mı yaptınız? Hepsini aynı şekilde biraz kalınlaştırarak yapabilirsiniz.
Evet, bu şekil siyah çivi ile şu kısmın kursu yazısını yazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siyah kursu yazısını da bitirdim. Daha sonra dediğim gibi içerideki amblemi başladım. Bakın şu dış kısmından başlıyorum. Şuraya geldikten sonra arkadaşlar şurayı yapmadan şu kısmı yapıyorum. Daha sonra dış kısmı şuraya kadar geliyorum. Şunun iç kısmı elin. Daha sonra şu kısmı tamamlıyorum. Şöyle gelin. Şurası zaten bitmişti. Daha sonra arkadaşlar şu kısma geldim. Şöyle geldim. Daha sonra iç kısmı devam ediyorum. Ve burayı bitiriyorum. Daha sonra bu kısım ve elin iç kısmı şuradan başladım. Şu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Buradan boş olan çivi çakmadığım yere doğru çakmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. İçerideki amblemin son kısmına geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kademe kademe çakımımızı tamamlayacağız. Çivi çakımımızı tamamlayacağız.
İçteki amblemimiz, logomuz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi sürücü olan yazısını ister buradan başlayın. Alanımız açık zaten. İsterse diğer taraftan başlayayım. Ben bu taraftan başlayacağım. Evet arkadaşlar, siyah gördüğünüz gibi yazıyı da çaktım. Şimdi önce içteki çizgi, sonra dıştaki çizgiyi çakıp eserimizin çivi çakım işlemi bitecek. Arkadaşlar iç kısmını da çaktım. Sadece dış kısmı kaldı. Köşesi, şu desenin köşesi arkadaşlar, şurada 1-1,5 santimlik çerçeve payını düşünerek en aşağı 2,5 santim bırakın eserlerinize. Eğer çerçeve yaptıracaksanız, çerçeve yaptırmayacaksanız tercih sizin.
Evet, son çivimizi de aparata çakıyoruz arkadaşlar. Evet. Çivilerimizin kalan kısmını toplayın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çivi çakım işlemimiz tamamlandı. Bundan sonraki aşama bız yardımıyla kağıdı temizlemek. Sökeceğiz kağıdımızı. Daha sonra alt sargı ve üst sargı ile eserimiz tamamlanacak. En son çerçeveye girecek arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.